Peki ya size konuştuğunuz dilin gördüğünüz dünyayı kelimenin tam anlamıyla inşa ettiğini söylesem? Yani dilin sadece düşünceleri ifade eden bir araç değil, düşüncelerinizin ta kendisinin mimarı olduğunu? Gelin bu inanılmaz konunun derinliklerine birlikte inelim. Öncelikle şunu bir netleştirelim, iletişim sadece bize özgü bir şey değil, doğanın her yerinde var olan evrensel bir güç. Mesela bal arılarını ele alalım. Bir kaynak bulduklarında kovana dönüp diğerlerini bunun yerini anlatmak için inanılmaz karmaşık bir dans yaparlar. Ya da en yakın dostlarımız köpekler. Onlar da çevrelerine kimyasal imzalarını, yani kokularını bırakarak eş bulma gibi hayati bilgileri aktarırlar. Bu da son derece etkili bir iletişim yöntemi. Hatta ve hatta bitkiler bile iletişim kuruyor. Çiçek açmaları, renklerini değiştirmeleri, bunların hepsi çevrelerine gönderdikleri birer mesaj aslında. Yani anlayacağınız iletişim hayatın özünde var.
Tamam. Madem tüm canlılar bir şekilde anlaşıyor, o zaman insan dilini bu kadar farklı, bu kadar güçlü kılan şey ne olabilir? İşte bu bölümün kilit sorusu tam olarak bu.
Çünkü insan dilinin onu diğer bütün iletişim formlarından ayıran bir nevi süper gücü var. Kültürel aktarım.
Bakın, buradaki tanım çok önemli. Dil sadece şunu şuraya koy gibi anlık komutlar vermek için değil. O binlerce yılda biriktirdiğimiz bütün bilgiyi, tecrübeyi, yani kısacası kültürü bizden sonraki nesillere devretmemizi sağlayan bir zaman makinesi gibi.
Süreç aslında temelde böyle işliyor. Birinin aklına parlak bir fikir geliyor, bunu dil yoluyla etrafındakilere anlatıyor. Eğer fikir tutarsa toplum tarafından benimseniyor, kültürün bir parçası oluyor ve dil sayesinde yüzlerce yıl sonra bile yeni nesillere aktarılabiliyor.
E peki bu süper gücü kullanacak donanıma sahip miyiz? Hem de nasıl? Beynimizde sadece dili işlemek için özelleşmiş Broca ve Wernicke gibi alanlar var. Üstelik gırtlağımızın yapısı diğer canlıların çıkaramadığı o inanılmaz çeşitlilikteki sesleri çıkarmamıza olanak tanıyor. Biyolojimiz dil için evrimleşmiş adeta.
Her dilin kendine özgü kuralları, kendine has bir yapısı, yani bir nevi tasarım planı var. Ve bu planlar bizim sandığımızdan çok daha farklı dünyaların kapılarını aralayabiliyor. Şimdi bu tabloya çok dikkatli bakın, olay burada gerçekten ilginçleşiyor. Fransızca'da güneş eril bir kelimeyken ay dişil. Ama Almanca'ya geçtiğimizde bir de bakıyoruz ki durum tam tersi. Güneş dişil, ay eril. Bizim içinse ikisi de nötr. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki bu durum konuşanların o nesneleri algılayışını bile etkiliyor. Mesela Almanlar güneşi tanımlarken daha çok parlak, sıcak gibi kelimeler kullanırken Fransızlar güçlü, büyük gibi sıfatları tercih etme eğiliminde. Düşünebiliyor musunuz? Sadece dilin atadığı bir cinsiyet yüzünden koskoca güneşe ve aya bambaşka kişilikler yüklüyoruz.
Ve işte bu örnekler bizi en can alıcı noktaya getiriyor. Diliniz sadece dünyayı anlattığınız bir araç değil. O, gerçekliğinizin ta kendisini şekillendiren bir güç.
Bu fikir aslında dil bilimciler Edward Sapir ve Benjamin Whorf'un ortaya attığı meşhur bir hipoteze dayanıyor. Diyorlar ki her dil bize dünyayı algılarken kullandığımız bir takım alışkanlıklar, bir nevi zihinsel filtreler sunar.
Bu ilkenin adı dil bilimsel görelilik. Yani özetin özeti şu. Kullandığınız dilin yapısı, kelimeleri, grameri, dünyayı nasıl gördüğünüzü, nasıl anladığınızı doğrudan etkiliyor. Yani dil düşünceyi tamamen belirlemiyor belki ama ona kesinlikle yön veriyor. Bazı düşünme biçimlerini daha kolay, bazılarını ise daha zor hale getiriyor. Farklı diller, farklı gerçekliklere açılan pencereler gibidir.
O yüzden o can alıcı noktayı bir daha, daha güçlü bir şekilde söyleyelim. Diliniz, dünyaya baktığınız bir pencere değil, o, dünyayı gördüğünüz gözünüzdeki merceğin ta kendisi. Ve siz o merceği değiştirdiğinizde, gördüğünüz manzara da kaçınılmaz olarak değişir.
Peki, madem her dil dünyayı görmek için farklı bir mercek sunuyor, o zaman bir dil yok olduğunda ne olur, ne kaybederiz?
Bugün dünyada yaklaşık 6000 farklı dilin konuşulduğu tahmin ediliyor. Bu, elimizde yaklaşık 6000 farklı gerçeklik merceği var demek.
Ancak bu rakam eskiden çok çok daha yüksekti. Özellikle sömürgecilik gibi tarihsel baskılar yüzünden yaklaşık 4000 dilin sonsuza dek yeryüzünden silindiği düşünülüyor. Dile kolay, tam 4000 dil.
Ve işte meselenin en trajik, en can acıtıcı yanı da bu. Bir dil öldüğünde sadece bir avuç kelime ve gramer kuralı kaybolmuyor, o dille birlikte binlerce yıllık birikim, bir kültür ve en önemlisi dünyayı görmenin bambaşka, eşsiz bir yolu da geri dönmemek üzere yok oluyor.
O zaman hepimizin kendine şu soruyu sorması gerekiyor. Eğer her bir dil gerçekliğe açılan farklı bir kapıysa, o kapılar birer birer yüzümüze kapandığında biz insanlık olarak hangi manzaraları, hangi dünyaları, hangi gerçeklikleri sonsuza dek kaybediyoruz?